Çetrefil bir savaşın ortasındayız. Uzun bir günün sonundaki gecede adımlarını saymak, adımlarını ezberlemek, güzel bir güneşin tam karşısında, dalgalı bir denizin kıyısında, unutulmaz manzaralar çiziyoruz sayılı saatimizle. Bir gemi kaçıyor, ağlıyoruz. Hayalimde dünyanın en güzel portresi. Yüzün değince yüzüme bir kıvılcım beliriyordu. Onlar görmüyordu, göremezlerdi. Güzellik görecelidir sevgilim. Sen görülesi güzelliksin. Seni yalnız ben görmeliyim. Ellerini yalnız ben öpmeliyim. Bunlar kıskançlığımın yazılı halidir. Sakla beni, büyüt beni, yaşat. Ne güzel de yaşarım içinde. Şimdilerde sana beni beklemek düşüyor, bana seni beklemek. Bekleyelim birbirimizi, sevelim. Çetrefil bir savaşın ortasındayız. Vazgeçmeyelim.